Mantarlı, kremalı ıspanak yapıyoruz. Malzemelerimize bir bakalım. Yarım kilo ıspanağımız var. Köklerini ayırdık. Köklerinden başka bir şey yapacağız. Onu da gösteririm. Şöyle biraz iri iri doğradık. Bir altı yedi tane orta boy mantarımız var. Kabuklarını soyduk. İnce doğrayacağız. Şöyle bir silme yemek kaşığı unumuz var. iki yüz miligram kremamız var. Yanında bir de bir bonfile, ızgara bonfile yapacağız ama asıl konumuz o değil. Mantarlarımızı ince kesiyoruz. Gördüğünüz gibi şu incelikte. Wok tavamızı ısıttık. Zeytinyağımızı ilave ettik. Tavamız zaten sıcak. Hemen mantarımızı aktarıyoruz. Mantarın yüzde doksanı sudur. Ee, onun için normal kısık bir ateşte sotelemeye çalışırsanız çok su salar. Saldığı su buharlaşır, lezzeti de uçar gider. Mesele suyu mantarın içerisinde bırakmak. Onun için altı en harlı, en kuvvetli ateşiniz hangisi ise onda yapmakta fayda var. Aşağı yukarı olmak üzere. Birazdan ıspanaklarımızı çok az bir şey haşlayıp içerisine aktaracağız. Kaynayan suyumuzun içerisine bir miktar tuz atıyoruz. Ispanaklarımızı kaynayan suyun içerisine bir iki dakikalığına şöyle bir haşlayıp biraz yumuşatmak istiyoruz. Şöyle suyu süzülsün diye bir kabın içerisine ıspanaklarımızı alıyoruz ve iki dakika, bilemedin üç dakika civarında bir haşlama. Ispanağımızı biraz haşladık, süzdük. Mantarlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Biraz da bu şekilde soteleyeceğiz. Biraz da ıspanaklarımızı soteledikten sonra bir silme yemek kaşığı unumuzu ilave edip şöyle bir karıştırıyoruz. Biraz da böyle kavuruyoruz. Kremamızın şöyle bir yarısını boşaltıp bir bakıyoruz ne oluyor. İstiyorsa koymaya devam edeceğiz. İçine koyduğumuz bir kaşık un kremanın ne kadarını çekecek? İstediğimiz bir kıvam var. O kıvamı verene kadar. Eksik kalırsa krema olmaz ama yanınızda fazla bulunsun. Krema yerine süt de olur mu? Olur ama kremadır bu işin aslı. Görüyor musunuz şu yumuşak kıvamı?
Kısık ateşte yapıyoruz bu işlemi. Kremayı ilave ettikten sonra çok harlı ateşte çalışılmaz. Evet, biraz daha isteyecek ama şöyle bir bekliyoruz. Biraz daha ilave ediyoruz. Yani aşağı yukarı iki yüz miligram kremanın yüz elli miligramını kullanmış olduk ve buna yetecektir. Mantarlı kremalı ıspanağımız hazır. Bunu isterseniz bu şekilde küçük poşetlere şöyle porsiyonluk, miktarı biraz daha fazla yapıp dondurucuya kaldırıp sonra sütle biraz açarak kullanabilirsiniz. Ocağımızın iyice ısındığından emin olun. Şöyle elinizi bir, e, birkaç santim yaklaştırıp ısısına bir bakın. Böyle elinizin yanıyor olması lazım. Bonfile e, üç gün dinlenmiş olmalı en az kasaptan aldığınızda, e, buna dikkat edin. Şöyle iki parmağa yakın, bir buçuk parmak e, kalınlığında zeytinyağı, tuz, karabiberle e, marine ettik. Şöyle bir iki üç saat kadar o şekilde beklettik. Ocağa koyarken izini de alması için koyuyoruz. Bonfile dövülmez. Sadece elimizle birazcık bastırdık. İzleri görmek istiyoruz. Mantarlı kremalı ıspanak yanında dana bonfile. Bahar usulü. Afiyetler olsun.